Kız, ihmal mi ettim ben seni? Ha? Hiç yüz vermiyorsun bana.
Gelmedin gece.
E işimiz vardı. Yoksa nasıl yedireceğiz o paraları sana? Ha?
Vallahi paraları yemek iyi de.
Hı.
Yemeğinin malını da yerler yalnız. Hatırlatayım.
Kızım, ayar verme bana. Benim malımı yiyecek adamın ben yedi sülalesini... Efendim, hay onun ısrarını koyayım. Getirin. Gel gel gel. Hadi dışarıda bekle.
Niye açmıyorsun telefonlarımı?
Hesap mı vereceğim lan sana?
Hani koruyacaktın beni?
Biri mi var peşinde?
Yok ama araştırıyorum onu diyecektim. Senin için senin. Bu içeride bir adamı görüyormuş yani Zeki.
Geçeceksin onu be, geçeceksin. Ben aradığım adamı buldum. Seninle de artık sonra konuşuruz.
İrfan bir dinle.
Avukat. Sıktın ama. İyi çocuktu Umut. Dik başlıydı. İnatçıydı. O yüzden geberdi zaten.
Deme onun hakkında böyle. Ben ne yaptım ki size?
Oğlunun intikamı. Mesela.
Ne intikamı? Niye alayım ki senden oğlumun intikamını? Yoksa... Yoksa sen mi öldürdün oğlumu?
Derereren.
Allah belanı versin! Allah!
Senin de.
Konuş lan. Kim var arkanda? Bir şey ver bana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir, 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 bir çocuk geldi geçen. Oğlum, oğlum.
Kim? İsim ver. Kimdi o çocuk? İsim ver.
Bilmiyorum. O, oğlun intihar etmedi dedi. Oğlun intihar etmedi dedi. Al bu parayı onun yanına git dedi.
Kim dedim kim? İsim ver.
Hatırlamıyorum. Bir ol. Bir ol. Bir oldu galiba.
Sait Paşa. Umut'un döneminden bir çocuk. Adı Birol. İsim bilmeyiz biz. Lakap olsa hatırlardık. Sende dosya mosya vardır. Hadi bir bak. Öptüm.
Bekle.
Tamamdır Şerif, tamam.
Çıkıyorum. Tamam, çık çabuk.
Kardeş burası tamam, sırada ne var?
Bir de mutfak kaldı, gel benimle buradan.
Yavaş çocuğum, yavaş.